Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün Genshin'in en yüksek yerinden şöyle gördüğünüz gibi sınırsız uçarak Natlan'ın dışına çıkmaya çalışacağız. Sumeru'da artık gitti. Gittiğimiz yere kadar yani. Böyle full artık komple haritaya gider miyiz, ne yaparız bilmiyorum. Böyle çılgınca bir şey yapacağım. Yani ilk defa yapacağımdan eminim. Böyle bir işsizliğe daha önce kalkışan biri olmamıştır bence. Şimdi buranın da daha da yukarısına çıkacağım. Ve size nasıl yapacağımı anlatacağım. Hile değil bu arada. Kesinlikle değil. Gördüğünüz gibi şu anda aslında oyunun en yüksek yerindeyim. Video biraz uzun sürecek muhtemelen ama eğlenceli olacağından eminim. İhtiyacınız olan 3 şey var aslında. 3. Biri kaskayla herhangi bir uçma özelliği olan bir Natlan karaktere. Çünkü bu Natlan'ın özelliğini kullanacağız artık. Geçen bölümde kullanmamıştım pek. Ama burada kullanacağım. Bu özellikte şöyle bir şey var. Geçen videoda fark edememiştim. Belli bir süreden sonra uçarsanız bunu yenileyebiliyorsunuz. Yani kendi kendine tekrardan aktive olabiliyor.
方向 を見失った時 は高いとこ ろに行ってみるといい。
Ve bunu istediğiniz kadar sınırsız bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Onun dışında ben tabi takıma vent aldım ama ona geleceğim. Şu item lazım. Çünkü bir yerden sonra süzülürken stamina size sorun yaratacak. Yani bu staminanın sorunu yaratmaması için bunu da kullanmanız gerekiyor. Onun dışında hani Venti'yi de aldım ki onun da pasifi hani glide yaparken biraz daha az enerji harcasın. Dayanıklılığa. Biraz daha uzağa gidebilelim diye. Efendim bu hızlandırma şeysi zaten. Bunu başlangıçta biraz daha hızlanabilmek için kullanırız. Şöyle şey yapayım bu arada. İşaretleyeyim de gideceğim yere. Şöyle. Şöyle bir şey bırakaydım. Şöyle rotada yapayım ki hani haritada gözüksün. Gideceğimiz yerini daha iyi bilelim. Sonradan bir sıkıntı çıkmasın. Çünkü eğer sınıra girersek bütün emek boşa gider. Onu da ayarladım. Evet abi, Venti'nin müziği. Oyundaki en yüksek yerde. Neyse. Şimdi şuradan kaptırıyorum o zaman. Şöyle şimdi bir Zhongli E'si atacağım.
揺らぐことなし。
Biraz daha yukarı çıkalım. Daha çılgın olsun. Evet abi. Önce Chaska'ya da sonra Orhan'la. Ve bu kombinasyonu hiç kaçırmamam lazım. Bu da en gerekli üçüncü şey aslında. Bu kombinasyonu kaçırırsak bittik çünkü.
飛ぶか。進め。
僕が行
Evet abi, şu an kanadın hızlandırma özelliğini kullanıyorum. O yüzden bir şey yapmadım. Ve Chaska'nın, bakın gördünüz, hemen Natlan mekaniği devreye girdi. Abi oyunun en yüksek yerindeyim şu an ya. Ve eğer bu biraz kayarsa kötü olur yani.
速攻で決める。
Yapamazsınız. En iyi ihtimal yapamazsınız. Ya da erkenden yorulursunuz. Erken biter piliniz. Bakın Auron geldi. Auron'a geçiyorum. Şimdi biraz stamina şey oldu ya, azaldı ya, bakın. Bunu yapıyorum. Biraz stamina yeniliyorum. Hem zaman kazanıyorum. Sonra Chaska geliyor.
速攻で決める。
Sonra Chaska'ya atıyorum. Bitecekken E'yi atıyorum. Sakın bunu çok iyi ayarlayın yani. Riske atmayın. Gerekirse biraz erken açın E'yi. Bakın Auron geldi. Bitmeden Auron'a geçiyorum. <laughs> Auron'la gidiyorum. İyi, biraz staminam var. Rahatız. Sonra Chaska'ya geçiyorum.
速 攻で決める。
Böyle böyle gidiyoruz yani. <laughs> Bakın. Çok iyi değil mi arkadaşlar? Baksanıza. Çok iyi. Nasıl arkadaşlar, beğendiniz mi? Sınırsız uçma. Yalan yok, clickbait yok. Dediğim gibi yani. Ne diyorsam o.
速攻で決める。
Oha. Lan biz bayağı ters yönden gidiyormuşuz. Popo kim? <laughs> Evet arkadaşlar, tekrar merhaba. Fail olduk yani. Yapacak bir şey yok yani. Ben gördüm, kontrol ettim. Hani yapmamız gereken şeyleri de görmüş oldunuz.
行くぞ。
Görmüş olduk daha doğrusu.
速攻で決める。
Böyle gidebildiğim kadar gideceğim. Eğer eskaza bir şey yapmazsam. Eğer eskaza bir şey yapmazsam.
速攻で決める。
Yani haritaya bakmayın sakın. Başka bir şey açmayın. Menüye bile girmeyin.
O kesinti illa olacak yani. Neyse bakalım ne kadar gidecek böyle. Şu an ilk noktaya geldim. Nasıl ama harita? Bir yerde geri gelecek. Nottan mekaniği. Ondan sonra daha hızlı olacağız yani. Emin olun. Hep böyle gitmeyecek. Bir kez yaptım çünkü. Belli bir irtifaya inmemiz lazım. Yani ben gene de yüksekten gidebilmek için bozmuyorum şu an.
Yoksa harbiden bir sınırı var mı ya? Niye bir sınır koysunlar ki? Ne olsun, sınır koymuş olsalar bile yani. Natlan'dan Sumeru'ya gideyim de böyle. En azından bir namımız yürüsün. Şöyle nereye gideceğime bakayım. Bakın abi geldiğimiz yola. Yani nereden nereye geldiğimize bakın yani. Bir de bu Genshin'de yapıyoruz bunu yani. Wuthering Waves değil. Kısıtlamalarla dolu. Geldi. Bir yerde gelecek demiştim.
僕が行く。
İrtifayı kaybetmemek için böyle uçmam iyi olmuş. Şimdi gene stamina'yı fulleriz. Oyun takıldı.
僕が行く。
Abi yukarı çıkıyoruz. <laughs> Böyle ne kadar gideceğim acaba? Ulan ya. Harbiden uçuyorum yani şu an. Böyle bayağı. Sınırdan uçuyoruz yani. Uçulabilecek en yüksek noktadan uçuyoruz şu an.
僕が行く。
Başka yolu yok çünkü.
Bakın staminamız da artıyor. Şimdi Natlan'dan çıkar çıkmaz bu kalan stamina ile de artık ne kadar uçarsak kar yani. Sınıra dayandık şu an. Son waypoint'e geldik.
速攻で決める。
Abi çok büyük iş ya. Şu an zamanlamayı öyle çok önemsemiyorum bile yani. O ritmi. Yoksa daha da yüksekten uçabiliriz yani. Düşünün. Daha da gidebiliriz yani. Gel kaskacığım. Ha. Güzel. Görüyor musunuz abi piramide? Küçücük şu an. Neredeyiz? Bakın. Şuralarda bir yerde bitiyor Natlan'ın sınırı. Artık ne kadar gidersek daha.
速攻で決める。
Bir de bunu Mavuika ile düşünün. Bitti. Bitti. Ve şu an resmen Natlan'ın dışına çıktık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Resmen Natlan'ın dışına çıktık. Yapıyoruz bu işi. Ve böyle gidebildiğim kadar gideceğim. Bakın hortuma.
Piramidin tepesine kadar gidebilir miyim acaba? Staminam yetmezse yemek yiyebilirim bu arada. Stamina veren yiyecek var. <laughs> Yani yine bir son değil. Çareler tükenmez. Evet abi, şu an Sumeru'nun piramidine gidiyoruz yani. Tam Natlan'dan, Natlan'ın en yüksek noktasından Sumeru'nun piramidine. Ki burayı bilenler bilir yani çıkmanın ne kadar zor olduğunu. Ben karakteri oynatamadım. Ve bundan daha da iyi yapabilirdik bu arada yani öyle çok da bir dikkat göstermedim. Daha da iyi yapabilirdik yani. Vay be. Daha ne kadar gidebilirim acaba? <laughs> Yani rekor denemesi gibi bir şey. Şu an piramide geldik yani. Yani şurada inebilirim mesela. Bakayım.
Yani nereye geldiğimize baksanıza. Bakın. Şuradaydık. Buradaydık. Buralarda bir yerdeydik. Buradan şöyle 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 <laughs> şöyle. Ben buradan nereye gidebilirim acaba? Şöyle yapayım. Ben burayı da full işaretlemişim. Burada kalmışım. Ya buralara doğru gideceğim. Sumeru'nun içine doğru gitmeyi deneyeyim mi? Hadi yapayım öyle bir çılgınlık. Bakın gördüğünüz gibi yani piramidi geçtik. Kanıt. Yani daha bir de buranın dipleri falan var. Alt katları falan var. Oralara kadar gitsem bayağı uçarım yani. Ya uçmak istesem bayağı uçarım. Sınırsız uçarım. Ya şu an resmen hileli gibi uçuyoruz bakın. Daha hala piramitle aramda bir şey var. Mesafe var. Hani Genshin'de sinir bozucu bir şey var mesela. Bazı puzzle'ları yapmak için hani belli bir yükseklikte böyle uçmanız lazım ya. Düşünseniz abi böyle kaskayla geliyorsunuz Natlan'dan, ta Natlan'dan böyle <laughs> haritaya. Böyle kaskayla uçuyorsunuz falan. Öyle gidiyorsunuz üstüne. Lan ne komik olur ya. Yani biliyorum videonun çok uzun olduğunu ama kusuruma bakmayın yani. Bunun şimdilik tek yöntemi bu. Şey vardı bir tane, C ile mi başlıyordu? Hani bir makaslı bir kız vardı böyle terzi. Ona böyle geçiş yapabiliyorsunuz, böyle biraz yukarı sıçrıyordu falan.
Hani o böyle havada kullanılabiliyorsa sınırsız mesela o da olabilir. Bende yok mesela, bilmiyorum hani. Böyle havada istediğiniz kadar combo yapabiliyor musunuz orada? Yoksa Venti yerine onu da alabiliriz mesela. Ne bileyim. Değişik alternatifler. Ama Mavuika geldiği zaman daha iyi olacağı kesin yani. Çünkü o uçabiliyor bildiğim kadarıyla. Hani Ororon da uçuyor ama o biraz böyle motorla hani gidiyor böyle. Mavuika'yla hani daha az irtifa kaybedeceğimiz için daha da iyi yerlere gidebiliriz diye düşünüyorum. Planım şimdilik o. Mavuika gelsin, Mavuika'yı alayım. Abi benim bildiğim burada tutunacak şeyler var. <laughs> Onlara tutunup böyle yere inmeden yukarı çıkıyorum değil mi? Bence sayılsın ya. O kadar gelmişiz sonuçta. Bir de tesadüf yani. Bence şey haksızlık sayılmaz yani. Emek çünkü. Bakalım onlardan birine tutunup böyle gezmeye devam etsem. Yani videoyu buradan izleyen biri muhtemelen hiçbir şey anlamayacak. Ne yapıyor bu burada? Bu kadar saat ne yapmış burada? Yani bilmiyor ki ta Natlan'dan buraya uçtuğumu. Ta Natlan'ın dibinden yani Natlan'ın en uzağından buraya uçtuğumu. Ananı. Evet abi. Burası. Yani bu nokta. Geldiğimiz noktaya bakın. Avru köyünün sonuna kadar. Ya Avru köyünün başlangıcına kadar. Aradaki mesafeye bakın yani bir Hipostil çölüne kadar gelmişim. Hipostil piramidine kadar. Bir de üstüne bu kadar mesafe koymuşum. Oha yani. Hani neredeyse de Sumeru'nun içine giriyormuşum yani. Mükemmel bir şekilde oynasam, Mavuika falan olsa hani belli ki Sumeru'nun içine de gireceğiz yani. Yani burası da bir ülke sayılır. Resmen iki tane ülke uçmuş olacağız yani. <laughs> Exfat Airlines. Aynen.
Bakın abi nereden uçtuğumuzu bir kez daha gösteriyorum. Şuradan başladık. Tamam mı? Böyle geldik, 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 geldik. Böyle oh şöyle geldik. Şöyle düz de uçabilirdim bu arada bakın. Şöyle düz uçsaydım yani muhtemelen Sumeru'nun içine girebilirdim yani. Yani bir daha denesem yaparım mesela. Sonra şöyle kaptırdık böyle. Hani piramide uğramak için yönümüzü değiştirdik. Ondan sonra buradan döndük böyle kavisle. Avuru köyünün sonuna geldik yani. Çölün başına geldik hatta. Haritaya sığmıyor. Arkadaşlar bu videoyu buraya kadar izlediyseniz hepinize çok teşekkür ederim. Umuyorum ki gelecek patchlerde bunun daha da iyisini yaparız hep beraber. Tekrardan kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın efendim.
Başka seçeneğim yok mu? İşim yok, param da yok. Şu an iş arıyorum. Ne yapabileceğimi bilmiyorum ama her şeyi yaparım.